Hepinize merhabalar, ben Franklin. Ben Michael. Ben Mesut. Ben de Trevor arkadaşlar. Ben Mesut'la beraber bayağı uzun zamandır yoktuk. Evet arkadaşlar, ben de uzun zamandır yoktum. Videoya bayağı bir özlemişim yani. Aylar olmuş yani gelmeyeli. Evet, bugün arkadaşlar. Şimdi sizlere oyunun amacını söyleyeyim. Karşı rakip bot olacak. Biz bota seçtiğimiz takımla bota en fazla gol atan iki takımdan birisi kazanmış olacak. Tabi elemeli yapacağız. Ben Michael'la eşleşeceğim. Trevor de Mesut'la. Evet, evet, Ama yani beraber olursa devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Onu da söyleyelim, belirtelim yani.
Evet, anlamışsınızdır. Bunun için bayağı bir süremiz olacak. Yani
video 40 dakikaya yakın bir süre olacağını düşünüyorum. O zaman başlayalım.
Evet, başlayalım. Bu arada şu soldaki İtalya bayraklı olan kendisi seçebiliyor. Franklin kendisi seçebiliyor. Mesela Franklin, sen İngiltere'yi seç bakalım bir. Evet, bana da Amerika seç, işte bu şekilde bir amaç oluyor. Hatta sen kendine git. Ben İngiltere'yi alsam sen şöyle.
Tamam geçelim, merak etme, sus bir. Tamam, ben Amerika'yı aldım. İyi. Oyuna Kanada yok mu? Yok kanka. Sadece yani Amerika, İngiltere, Brezilya falan. O, Brezilya, o tür şeyler var. Ben Franklin olarak başladım. Bir saniye. Oğlum bayağı <coughs> Oğlum bayağı bir oynamıyorsun ha.
Aynen ha, 5 ay oldu.
Bu arada kusura bakmayın, az skor olabilir. Çünkü biz bu oyuna hiç alışmadık.
Hop. Çevir kanka. Seni izleyeceğim bugün.
Ben seni izleyeceğim.
İşte. Yalnızca TAHA turnuvamıza ilk gol geldi. Tutamadım be Franklin. Eziksin be. Ben olsam tutardım.
Harbiden Michael'ın daha çok şampiyonluğu var bence yani. Çok iyi bir şampiyonluk. Bayağı bir şampiyonluğu var, helal olsun yani Michael.
Teşekkür ederim.
Sen de tebrikler, sen de güzel oynuyorsun. İşte kanalımızın bir derbisi aslında. Bu karşılaşma.
Hadi
kaparsan helal olsun. Sana kaparsan helal olsun ya. Öf. Hop. <coughs>
Hadi. Dur dur dur. Oğlum ya oğlum. Tam şerefsizlik yapıyor bu. Ali kap. Bu arada Mesut. Bakalım sen hiç şampiyon olamadınız Trevor Mesut.
Evet. Yani bayağı bir iddialı oynamıyoruz. Aslında ben biraz iddialıyım da işte çok öyle değil yani, şampiyonluğum yok.
Yani evet. Evet aslında haklısınız, iddianız yok. Total başarıda Franklin'la Michael'ın işte o yüzden derbimiz işte kanalımızın derbisi.
Baş derbisi.
Evet sanki bilmiyordun. Bunu niye sordun?
Bilerek sordum çünkü takipçilerimiz de bilsin diye.
He okey. İyiymiş. Hayır tutturamadım be kanka. Helal yani
Çok güzel oynuyorsun ama. Mükemmel oynuyorsun. Tebrik ederim. Ay, teşekkür ederim kanka. Ama ben bu takıma normalde 10 tane atardım yani 10 yiyeceklerdi. Ama işte gelme süresi bir de hatalar artılara eklenince bir de oyunu daha yeni alışıyoruz böyle, düşün yani düşün.
Hadi be. Alamadım be. Kim gelecek?
Hop.
Helal olsun. Bu arada öksürebiliriz. Onu da söyleyeyim, onu da belirtelim. 7 attın. 60. dakikada biter. Hayır. Ama helal olsun kanka, böyle güzel oynuyorsun biraz.
İşte kanka alışmam lazım. Sen benden görünce alışırsın yani. Ben ilk oynayanlardan olduğum için alışık değilim yani.
Evet haklısın. Eğer kazanan arkadaşlar direkt olarak finale çıkıyor. Onu da belirtelim güzel mutluluk şekilde. Oğlum sen de azıcık uzaktan at yani. Bitti. Bitti arkadaşlar. Franklin 8 attı. Ben oynuyorum arkadaşlar. Da bu nasıl bir başlangıç? Hayır kaptırmayacağım ha. Şöyle bir alışmışım var ya, çok güzel oynuyorum var ya of. Franklin senden iyi oynuyorum ha.
Aynen öyledir.
Frank çaktım uzaktan. La oğlum o girmişti ama ya.
Bu goldü.
Golü verdik ki kanka. Ne oluyor? 2-0. <laughs>
Tekte 2.
İşte bunun yani Michael'ın o kadar yani o konuda çok büyük avantajım var Michael. Yani çok erken dakikalarda 2-3 gol falan atıyorsun.
Ya evet, haklısın aslında bakarsan. Hadi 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 hadi. 3-0. Bak 14. dakika 3-0. Sen 8 atmıştın, 5 gol atmam lazım. İşim biraz zor.
Evet kanka. Yani işin biraz zor. İşin biraz zor. O yüzden yani dikkatli oynaman lazım.
Bu arada derbide oynuyoruz, birbirimizi destekliyoruz.
Harbiden ha. Harbiden haklısın.
4-0. Bu arada tekte 2 gol ilk defa, kanalımızın ilk defa böyle bir şey görülüyor, onu da belirtelim. Yani sıkça görelim bir şey değil, ilk defa görüyoruz bundan.
Yani böyle bir hata olduğunu hiç bilmiyorum.
Aynen, top taça çıkıyor. Taç vermiyor falan filan. Çok acemi oynuyorlar bunlar.
Harbi harbi acemiler ya. Baksana yani seni bunlar mı zorlayacak yani bir de.
Kanka 17'ini düşün. Yani düşün yani.
Evet, aslında haklısın yani. Bunlardan 10 yiyemezsin yani.
3 gol kaldı beraberlik için ama hedef 9 gol ki Franklin'e geçeyim ki berabere kalmayayım. Hop. Ay kaptım.
Hadi bakalım ilerle. İlerle bakalım. Michael, bakalım atacak mısın? Atar ya kanka. <coughs> Adam Franklin'in 60 dakika aldığı sayısı kadar, skor kadar 40 dakikada yaklaştı yani bak. Adam 7-0. Arada sadece bir fark var. He, onu da yakalarsa yani. 40'larda bir, 50'lerde bir atarsa skor olarak önüne geçer.
Haklısınız aslında. Ama işte erken atmanın avantajı yoksa ben bir hiçim yani, onu da belirteyim, gerçekten hiçim. Hadi be. Lan tuttu ya. Nasıl tutarsın oğlum? Tutmaması gerekiyordu. Hadi. Hadi geç. İşte bu. Sen mi geleceksin, benden alacaksın?
Hadi be Franklin. Michael, çok oyalıyorsun.
Evet, berabere. Böyle biterse berabere. Hadi be. Alayım o topu, ben alayım hemen hemen hemen. Oh.
Hadi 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 be.
Oğlum atma ya buraya kadar <laughs> yo benim nikahı yani benim. Taşak modu açtın değil mi?
Taşak modu mu? Sen bana taşak mı dersin?
Evet kanka taşak taşak. Hadi bakayım. Ama iyi attın ha kanka yani helal olsun.
Kazanmayı hak ettim.
Vallahi yemin ediyorum evet doğru. Evet erken atma avantajı olmasaydı bu skora hiç erişemezdin yani ciddi ol ve 11-0.
Evet ben finaldeyim. Evet Trevor Mesut'a karşı. Hadi bakayım. Bu arada şampiyon olma ihtimalim var bu arada, onu da söyleyeyim.
Harbiden var yani.
Heyecan büyük. Bir de FIFA'dan gelebilirse gelir. Oğlum Trevor bizden iyi oynuyor ha.
Yani kanka eğer oha.
Oğlum sen bana mı çektin la?
Ya Trevor. Aha 2 <laughs> dışarıdan gol oldu.
Bu arada bu sahte PES 2015'in 3. turnuvamız. Birincisi BZOS turnuvası, ikinci Baba 07 Pro turnuvası, üçüncüsü yalnızca TAHA turnuvası. Üçüncü turnuvadayız biz. İki turnuvayı zaten yaptık ve daha çok benim şampiyonluğum olmuştu her turda. Benim daha çok şampiyonluğum varken Franklin şampiyonluğu da var ama benim kadar değil tabii. Yani arada biraz fark var. 3-0. Oğlum sen bana çekmişsin Trevor. Sen benim kopyamsın.
Sus be. Finale çıktığımda seni yeneceğim. Ben varken zor çıkarsın.
Hadi diyelim ki çıktın. O zaman bana yeneceksin.
Kanka yani bilmiyorum. İkiniz de çok iddialısınız yani bakıyorum. Bence Mesut elensin. Trevor çıksın.
Yani bence aman aman oynuyor. O yüzden Mesut çıksın da onu rahatça yeneyim.
Sen beni mi küçümsüyorsun? O zaman benim çıkmam lazım. He, aynen göreceksin karşım. Ben varken asla sen finale çıkamazsın. Birincisi senin şampiyonluğun var mı? Yok. Senin de yok. Aynen ben senden daha başarılıyım. Hangimiz daha iyi oynuyoruz Franklin? Michael? Ben. Oğlum sana mı sordum Mesut? Tabii ki de sana göre sen, bana göre ben. Tabii ki de sen iyi oynuyorsun Trevor. Sen daha böyle kuvvetli oynuyorsun. Ama hatalar yapıyorsun tabii ki de yani. Bizim kadar iyi değilsin.
Evet. Bence de Trevor.
Nasıl ya? Ben daha iyi oynamıyor muyum?
Tamam. Şimdi kabullenelim ki bu oyunun ceza sahası dışarısından gol atan ilk oyuncumuzsun. Ama Böyle hiçbir şey değişmez. Bir kere en çok golü ben attım. Ve Trevor'un senden daha iyi oynayışı var. Seninkinden daha çok golü var. Onu belirteyim. Sen sadece ceza sahasından dışarısından gol atma başarısın var. O da yetmiyor yani. Ha yakından atmışsın, ha da uzaktan.
Aynı yani sonuçta. Yani haklısın da ne diyelim şimdi kardeşim? İlla ezeyim mi diyeceğim? Ben yanındaysam evet. Arkadaşlar size komik bir espri yapayım mı?
Ya biliyorum oğlum. Yine komik olmayacak bak.
Arkadaşlar çok komik espri yapacağım. Bitter çikolata. Yani.
Ben bunu biliyordum zaten. Bana söylemiştin. Ve hiç komik değil.
Harbiden hiç komik değil ha. Harbiden. Hadi bakayım. Hadi. Helal olsun. Helal. Ay, çok güzel attım ay. Tutay. Atay. Attım 10. 10. 10. 10. Bitti be. Evet ben başladım. Hadi bakalım. Bu arada 10 tane atamayacaksın ben diyeyim. 10 tane atamayacak mıyım? Arkadaşlar bu uydurmalık yalan söylüyor. Göreceğiz bakalım. Uzaktan şutları çekeceğim, atacağım. Bak şimdi. Of, atamadım be şansıma. En fazla ceza sahasının ortasından atıyorsunuz be. Sen de genelde onu yapıyorsun.
Oğlum çok iyi oynuyor. Franklin haricinde bugün herkes formda. Ben de dahil. Baksana adam 10 dakika içerisinde 10 golü var. Şey 10 dakika içerisinde 10 gol ne oğlum? 10 dakika içerisinde 3 golü var.
Helal olsun yani, ne diyelim.
Bu arada tarihin en büyük çevirmesi bana mı aitti yoksa Franklin'a mı? Hatırlamıyorum ya tam olarak ama. Belki ikinizden birisine aittir. Ama ben diyeyim. Mesut şu an formda abi yani.
Harbiden.
Ya bana çok zor rakipler gelir.
Harbiden iyi ki ben finale çıkmamışım. Zorlu rakipler gelirdi çünkü.
Ama belli olmaz. Belki finalde iyi oynuyor dediğimiz ikisi kazanırsa kötü oynayabilir.
Yani bu doğru olabilir, finale çıkacak birisi. Ya sen nereye finale çıkıyorsun be? Sen daha pipimin ucuna çıkamıyorsun. Daha hiçbir şey bilmiyorsun. Ses tonun komik. Seninki komik la. Oğlum senin ses tonun Hasta olmuş gibi ses tonum var. Allah'ım ya Rabbim ya. <coughs> Sen öksürme Franklin. Ya kanka hastalık tuttu ya. Hasta değilsin be, yalan atma. He doğru ya, hasta değilim ben. Allah'ım ya. Ya ben bu insanlarla niye uğraşıyorum ki? Şimdi benimle uğraşacaksın. 30 dakika içerisinde 7 gol attım.
Yani benden formdasın kanka yani bence.
Bence de yani. Bence de. Baksana 32 dakika içerisinde 8 gol attım. Sen anca 10 golü 61 dakika içerisinde attın. Hadi 9 9. 9 golü nasıl 34 dakika içerisinde attım? İstanbul! Ne alakası var oğlum? He doğru ya. <clears throat> Evet 10 gol atayım hadi, 10 12 gol atsam yine yeter. En fazla kanka böyle biterse yeniliyorsun. Finale çıkamazsın. Bir tane atarsan uzatma, bir tane iki tane atarsan da şansına geçersin, finalde çıkarsın.
Kanka final çıktı, ben iyiyim.
Vallahi çıkacağım. Çıkacağım, hadi çık çık.
Hadi. Oğlum benimle aynı golü var.
Senden daha çok atacağım.
Öyle görünüyor kanka. Hadi atabiliyorsan at. Atabiliyorsan at. Helal be. Benden daha çok golü var. Hepimizden daha çok golü var ya. Şu anda bu maçta. Tek maçta maç başına bayağı güzel.
Gerçekten Mesut'tan hiç beklemeyeceğimiz bir hareketti yani. Öylesine güzel oynuyor ki yani. Tabii canım, siz bana küçümsemeyin dedim ya. Ben şimdi tarihe geçtim. 10-0'dan çevirdim. 13-0 yaptım. Var mı da benden dostluk gidecek. 14-0. Yani Trevor'e 4 farkım var ve maç bitti.
Evet, final Michael Mesut. İlk önce ben başladım maça, sonra sen başlayacaksın. Bota en fazla gol atan kazanıyor. Onu da belirtelim.
Evet.
Aman aman benden tehlikelisin Mesut. Eğer kazanırsan kendi kariyerindeki ilk şampiyonluğunu almış olacaksın totalde.
Yani sadece bu sporda değil yani şeyde.
Evet evet. Senin hiçbir zaman şampiyonun olmadı. En büyük başarın senin şey neydi? Baba Pro yarış turnuvasının yarı finaline çıkman. Finaline çıkman. Oradan da Trevor'a elendin.
Evet ama burada da öyle değil yani. Burada çok benden daha iyi oynuyor ama yarışta değil tabii ki de.
Kanka biz daha çok oynadık. Daha çok alıştık. Ve biz tecrübeli olduğumuz için öyle görünüyor. Eşit olsak bizden iyi oynar. Görmüyor muyuz? Önceki sezon çok iyi oynamıştı yarışı.
Aa harbi daha iyi oynamıştım gene.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, işte bu. Oğlum. Baya maalesef ne oldu yani böyle bir şey. Kusura bakmayın. Mikrofon yani önemli bir konuşma oldu da.
Evet ben telefonla konuşuyordum. Aman ha. Sizler hakkında sizlere sürpriz videolar geliyor. Sürpriz.
Hadi bakayım. İyi aldım ha topu. 9-0.
Kanka 9 diyeceksin. Ben daha oynamadım ki bota atsam. Yani. Hadi bakayım.
Kanka Mesut yani senin işin zor kanka. 10 tane yedin. Bakalım nasıl düzelteceksin.
Ben bot değilim dedim.
Ya işte tamam da. Benden nasıl daha iyi oynayacaksın? Anlamıyorum yani. Bunu da çevirebiliyorsan ne mutlu sana yani. İlk şampiyonluğunu almak pek kolay olmayacak. Çünkü zaten şampiyon olabilmek için hepsini geçebilmen lazım derken o 1-0.
Ben başladım.
11 tane atarsan uzatma. 10 ve aşağısını atarsan yenilirsin ve şampiyon olurum gene. Ama diyelim ki sen 12 tane attın diyelim. Zor, imkansız ama attın diyelim. O zaman kazanırsın ve şampiyonluğunu alırsın kariyerindeki ilk. Ama işin de amma zor. Çünkü 10 tane gol atacaksın.
Evet. Evet, o yönden haklısın ama atabildiğim kadar atacağım.
İnşallah.
Çok ya skill hareketlerim var be.
Bu arada bu oyunda skill hareketleri yok. Olsa çok güzel olurdu. Çalımlar olsun. Falan filan. İki kişilik oyun olsa oynardık yani.
Evet, oynardık. Ya ben haricinde herkes çok iyi, çok iyi formda, ben niye sadece kötü formdayım?
Bilmiyorum. Güzel gün seni bulmamış demek ki.
Aynen. Ayrılmış demek ki. Ya sanki sevgilim anasını satayım ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu arada oğlum. Hadi be yensem. Hadi bakayım.
Ya oğlum. Atma ne atma ne.
Vurmalı. Ne vuruyorsun oğlum?
Atıyorsun. Şakasına vurdum kanka.
Ya biliyorum da niye vuruyorsun işte? Hoş bir şey değil mi? Yani niye vuruyorsun? Hoş bir şey mi?
Çok hoş bir şey.
Neyse. Şimdi ben sana çakınca görürsün hoş bir şeyi.
Aa, hoş bir iş.
Ne alakası var oğlum bak. Neyse. Bir vuruyorsun, ikinci hoş beş ne alaka?
Ana kalenin içinden geçince gol oluyor şuradan geçince. Wow. Çok güzel mantık.
Hadi bakayım. Vur bakalım. Ya bir kez de şampiyon ol bence.
Olacağım. Olacağım zaten. Ben şampiyon olacağım. Olacağım ve seni geçeceğim.
Uzatma için bir gol. Şampiyon direkt şampiyon olmak için iki gol, şimdi bir gol. Böyle biterse uzatma, bir gol daha atarsan şampiyonsun.
Şampiyonum.
Evet, uzun zaman sonra. Evet, Mesut artık ligimizin kendisi için ilk şampiyonluğunu alıyor. Yalnızca TAHA turnuvasının ilk bölüm şampiyon oluyor. İlk kez şampiyon oluyor. Evet. Helal olsun diyeyim. Ne yapalım şimdi? 15 atarsan rekorunu kırarsın. Zaten birinci sıradasın. Kazandın diyeyim. Ne yapalım şimdi?
Yani evet, çocuk da biraz sevinsin. Bence de yani. Ama benim şampiyonluğum yok.
Neyse, sen rüyanda olursun.
Bak döverim seni ha. Hani benim şampiyonluğum yoktu Trevor? Ya kanka ne diyeyim, helal olsun ya. Ha, hadi bakayım. Bu arada şansımı aldım. 16-0. Hadi bakayım.
Yani kanka onlarca gol yedin ama bunlar yani maç başına 10 gol yedin ama maç başına skor düzenledin. Yani maç başına geri döndün. Yani ne diyeyim, helal olsun. Bitti. Artık Mesut evet şampiyonun iyi. Evet arkadaşlar.
Konuşma yapacağız. Evet, ilk önce ben, sonra Michael, sonra Trevor, sonra Mesut. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Güzeldi. Yalnız ilk kez elenmem hiç hoş olmamış. Gerçekten yani çok ezici bir üstünlük aldı Michael. Yani gerçekten zorladı. Yani hiç tahmin etmezdim öyle bir şey olacağını. Yani Mesut'un şampiyon olacağını zaten hiç tahmin etmezdim. 11 tane yiyince ben dedim ki kesin Michael şampiyon olacak. Evet, Michael yani Mesut olmuş, ne yapalım işte, böyle şans kadar işte. Evet Michael sen de.
Yani güzel oldu. Şampiyon olamadığıma biraz üzüldüm
açıkçası bakarsanız.
Yani <clears throat> bilmiyorum, böyle güzel. Yani 10-0'da 11'de attım. Çeviremez dedim. 18 17-0 şey 17-11'e çevirmiş. Şampiyonu finale kaybettim. Yani böyle güzeldi. Evet Trevor sen.
Yani ben Mesut'u küçümserim ama iyiymiş yine ama. Turnuvamıza tek şampiyon olmayan herhalde benim. Mesut'un var, Michael'ın var, Franklin'in var, benim yok. Öyle işte sıçtım o konuda. Bu arada benim diyeceğim bu kadardı. Evet Mesut. Söyle bakalım. Yani maç başına 10 yiyip maç başına çevirdim. 10 üzerine. Yani bilmiyorum. İlk şampiyonumu da aldım. Her şeyden. Yani güzeldi. Şampiyon attığım gol çok iyiydi. Hele daha iyiydi. Güzel bir heyecan böyle. Güzeldi. Böyle hiç böyle oynayacağımı tahmin etmezdim. Performansım zaten yoktu. Ama böyle yükseliş yapmam da böyle havalı oldu bence. Güzel oldu. Bence bitirelim. Benim de konuşma hakkım bitti.
Yani vardı kanka. İsteyen istediği kadar konuşabilirdi. Uzun olmadığı sürece. Hadi bakalım sen bitirişini yap Franklin.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.